Hadi bakalım takım. Ee, iyi oyunlar herkese. Takım B'ye mi girsek be?
Hem seks mi?
Ne?
Sahte ışınlanma.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Venüs.
<laughs>
On numarası. Benim canım çok az ya.
Ölüyorum, ölüyorum.
Dolduruyorum, gidiyorum.
Oğlum girmiyorsanız dönelim ya.
Bence de B'ye mi dönsek ya?
Ne lan lan geldi. Aldınız aldınız. Grim'in infosu yok ama aldınız.
Krallar direkt ultiyle bir kilim alıyorum.
Olur. Ananı sikeyim ben öldüm.
Gelmedi ama olsun.
Benim altı ay oynamadığımı varsayarsak bence iyi oynuyorum.
Bu adam niye elbise?
Kral altı aydır neredeydin?
Ben altı aydır s**liyorum, çok affedersin ya.
İçeride miydin dayı?
Yok dayıcım ya, çalışıyordum.
He. Ben de zannettim kötü yola düştü bu.
Yok Allah düşürmesin ya. Kimseyi düşürmesin inşallah. Girme direkt Sova, girme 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 girme.
Tamam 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 tamam.
<laughs> Çok tatlı konuşuyor.
Lan ki bu hep beni buluyor ya.
Kral şurada var. Bence döndük. Bence zorlamayalım be. Ya da zorla zorla zorla.
Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Arkamızdan geliyor.
Sova beni blokladın bebeğim ya. Sol Sova. Sova, Sova sık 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 Sova. Sova. Ama koyan si anal olsun diye.
Lan!
Sova Allah ya. Sova vallahi helal olsun dayıoğlu ya.
<laughs>
Sova ben de bir zamanlar bir insan için her şeyimi ortaya koydum. Götü.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an.
<laughs> Salak oğlu salak.
Helal lan.
Sova benim, biz, benim bir kız arkadaşım vardı.
Evet kral.
Ayrılamıyordum Allah'ın belasından.
<laughs> Niye kral?
Şu anki nickim görülmüyor ama ama koyup zorla zorla Valorant ismimi onun ismi yaptı ya.
Harbi mi?
Yemin ediyorum size ya.
Ondan mı gizledin?
Onun için de girmiyordum. Eyvallah, onun için girmedim.
Ah be kral.
Neymiş? Neymiş? Kızı aldatmışım. Oğlum es- gitmek bir ihtiyaçtır ya.
<laughs>
Abi şaka mı yapıyorsun?
Ben de ben de çekil.
Gel B'ye gel istiyorsan.
Döndük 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 döndük.
Yavaş yavaş.
Dön dön dön.
Suda se çok ses çıkarıyorsunuz ya.
Öleceğim. Ya!
Lan amına koyacağım.
Aa!
Kar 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 kar.
Vuruldu. Gel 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 gel. A dön A dön A dön.
Sova sakin ol sen de bu el.
Bir düşman kaldı.
Diğerlerinin mikrofonu yok mu ya?
Allah benim canım sıkılıyor ondan, yoksa sizi rahatsız etmem ya.
Yok kral, ne rahatsızlığı.
Diğerleri kim kral?
Bence benden rahatsız olun.
Kral diğerleri derken Yoru'dan bahsediyor. Yanlış anlama Venüs'ü.
Yok mu canım bebeğim?
Venüs'e saygımız sonsuz. Retroları falan biliyoruz.
Abi.
Retro.
<laughs> Retro?
Yedik yine. Bak yedik yine. Bak yedik yine.
Adam beni dövecekmiş gibi dedi oğlum. Çok iyisin be Venüs. Eyvah!
Eyvah.
Bu adam burayı tutuyor mu ne?
Bak açıklama. Evet helal olsun gençler.
Açıkta açıkta. Geldi arka bir jet önünde.
Ananı sikim ödüm koptu.
Nasıl körünü kör ettim ama.
Helal olsun, sen adamsın burada bak burada. Yerini bana bıraktı, kafaya koyacağım.
Aşağıda. Aş Tamam bıraktım.
Bana bırak, bana bırak, bana bırak, bana bırak.
Güvenim sonsuz. Bırak şu adama ya. Bırak adama gel. Bırak adama gel abi. Ya küfür yakışmıyor kral sana ya.
Tekrardan
Sen çok ince bir adamsın.
Gerçekten özür dilerim, özür dilerim. Helal olsun, gerçekten helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun dayı oğul. Kral ultim geliyor, ultim geliyor, ultim geliyor.
Bu Phantom değil ki.
Bro bu killer senin için, Allah belanı versin.
Phantom, Phantom Ceno güncellendi, güncellendi.
Hele çekilin, hele çekilin.
Gel dön dön dön.
Aa bayılacağım.
Dön dön.
Özür dilerim.
Boşa gitti ulti de. Lan burada şey varmış Molly.
Yemin ediyorum beleşe bala, yemin ediyorum bala vuruyor. Beyler şimdi şöyle yapıyoruz. Biz A gireceğiz, iki B bir C.
Kime?
Tamam ben C'deyim.
Siktir et C'ye, A gel oyuna.
La herkesi A'ya çağırdın ya sen kral.
Evet, ben de B'den çıktım. Oyunu A zaten.
Abi ya C'ye giderlerse?
Ha. Yo adam oyunu okudu oğlum.
yetmiş bir yıllık Valorant deneyimime göre oyunu.
Abi sen öyle diyorsan öyledir.
Tamam adam oyunu okudu.
Gerçekten. İnanıyorum sana.
beş dört kişi olduğunuzu belli etmeyin.
Adam adam birinci beyler.
Çok skill atmayın orada.
Adam inan. Tamam. Belli etme dört kişi olduğunu.
Olduğumuzu belli etmeyelim.
Belli etme.
Şey C
E biliyordum bence olacağını.
<laughs> Şey mi? Kral kaç yıllık oyundan emin var tam olarak?
yetmiş bir.
Krallar comeback yemememiz lazım bak.
Sen kuma alırsa severim. Bir daha beş A yapabiliriz.
beş tekrar mı beş A diyorsun hocam?
beş, beş, beş C, beş C de yapabiliriz.
Aa, C gelmezler bence ya.
Bence hiç gerek yok beş beş yapmaya. iki bir bir şeklinde ilerleyelim.
Ek, ek, ekoyuz ya, böyle beş yapalım bir yere.
Doğru diyor. Bu da doğru diyor ama yine C girerlerse
beş, beş A, beş A
Yine doğru.
nane yer.
ekstra deneyek ya.
Bu, bu adam doğru konuşuyor.
Ben kendimi feda ediyorum.
Ben daha geliyorum.
A'dan gidiyorum kardeş. Bana bir vandal verebilir misiniz ya?
Sen çok nerede oyunu? Sen C'yi seviyorsun oraya.
Bana bir vandal verebilir misiniz ya? Kim verecek bana vandal? Bana bir tane güzel vandal vermiyorsunuz ya. İki kill alayım.
Değil mi?
Oo C gibi. Yardım.
Harbor oynatmasan önümü göreceğim ama.
Döner mi gibi?
Sağ olsun. Helal lan.
Helal lan.
Evet B'ye dönüyorum.
Bir düşman kaldı.
Şey aç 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 aç.
Tamam koruyorum ben.
Sova, Sova önde. <laughs> Helal. Şuradan bir kere iki kere
Phoenix?
Heh.
sektir git.
Kanka buraya üç fazla değil mi be kral?
Oyun C olduğu için fazla değil.
Ha tamam
Baba bak bize tık
<laughs> Kesin
tamam.
kafaya koyuyorum bak.
A oyun kesin.
Harbi bu adam ne değilse tersi ya.
Ya ben yazdım oğlum ben bu oyunu.
Yedi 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 kafadan yedi.
Au! Vurdum.
Ben de vurdum bayağı.
Çok iyi. Çok iyi.
Koyarım senin lan a**ına koyarım.
Yaptık ya.
Dön de abi dön.
Sova gel balım gel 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 gel.
<laughs> Bu da her el beni çağırıyor ya şuraya.
Operatörle tık kafalarına indiriyorum.
<laughs> Hoşuna gittin bence.
<laughs> Geldim.
Ya eski jet daha iyiydi ya.
Değil mi? Eski Jet direkt zıplıyordu, atlıyordu, bir şeyler yapıyordu.
Oğlum ben jetin piriydim a**ına koyayım. Nereden nereye ya?
Kral yine iyisin ya öyle değil mi?
Sova bak kafayı izle. Bak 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 bak.
Görüş sağlıyorum.
Ya bu C.
<laughs>
Hadi takım hadi. Uzatmıyoruz ya bu maçı. Koparıyoruz maçı hadi.
Ben gireceğim. Allah'ım yardım et. Lan a** koyacağım ya.
<laughs> Enti kral enti.
Elimin ayağına ayarını s**eyim ya.
Abi iki, on iki on iki mi oldu?
Evet. Lan on iki on iki olduk şaka gibi ya. Bence hep ilk el A gidiyorduk. Bence A gitmeyelim. Ben hatta durun alın bombayı.
C göster, C göster A gel ya.
A'ya fake ok atıyorum. A'ya fake ok at.
Hayır hayır tam tersi tam tersi. Sen git C'ye at. Bomba benimle A beklesin.
Kral bomba al o zaman bombayı.
Ben geleyim oraya.
Bence de C'ye
Gel sen benimle.
Gösterme.
girer.
Geliyorum. Geliyorum abi.
C'de fake ver iyice.
Mid falan burada.
Ondan sonra A'ya dön.
C kalabalık gibi oldu.
Buradan iki kişi indirelim.
Dön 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 dön.
Helal lan kurtardım beni.
Dön.
Döndüm. Jet dönsene. Arka geliyor. Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözemedi çözemedi. Reis kaç. İlla şov yapacak.
Ha, kredi veriyor. Helal helal çok iyi.
Helal lan.
Hadi alıyoruz Sovacı. Gel canım gel balım gel bir tanem gel ya.
Ya yine çağırıyor Allah'ım ya. Geldim kral.
Hiç hoşuma gitmedi abi. <laughs> Nasıl?
Sova vallahi yalan yok, o kızı seviyordum ha.
<laughs>
Az önce bahsettim var ya ama yemin
Jet A'ya geçsene.
Senin aklın o kızda kalmış gibi ya.
ediyorum beni hayattan bıktırdı ya. Yemin ediyorum bir gram bile kalmamış. Kendini başka bir insana dönüştürdü, mecburen ayrıldı.
Bizim Sova ne yapıyor abi?
Çözüyor.
Ya B git B. Bitirdim.
Oho!
Lan.
Gaza gelmeyin. Helal. Helal.
Oğlum bu eli nasıl aldılar lan?
Zeynep sen de sen şimdi B'ye gitmeyelim dedim.
<laughs>
<laughs>
Odin al ya Odin.
Ben, ben öyle diyorum ya ondan işte.
Yok ya. Babalım nasıldım?
Ama B'yi tutmak çok zor.
İyiydin. Çok iyiydin kral.
Baba benim her elim böyle gidiyordu eskiden. Abi eskiden de eskiden.
<laughs> Ali ile bir arkadaşlığı var mı ya? Harbi Ali ya bu çocuk. Çözsün biri. Çöz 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 burada. G G.
Hayatta vuramaz.
Helal lan takım. On numaraydınız. Sova beni ekle Sova.
Helal helal. Elinize sağlık. Tamam kardeşim. Bu arada eklemem. Aga harbi lan. Sena'nın aşkı yazıyor.